Özür dileriz arkadaşlar. Ee, video kendi kendine durdu. Ben de anlamadım. O sorunu artık çözeceğim. Bir daha başımıza gelmeyecek. En son bunu açmıştık e, arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra e, başlat kısmına geliyoruz. Ve buraya yüzde işaretini koyarak app data yazıyoruz. Bir daha yüzde. Sonra Romain diye bir şey çıkıyor. Onu enter'a basıyoruz. Nokta Minecraft. Ee, sonra Saves diye bir şey var. Yeni dünya galiba. Ee, arkadaşlar ben videoyu burada durduracağım. Bir şey oldu. Evet geldim arkadaşlar. Sonra e, hatırladığınız gibi Saves'e tıklıyorduk. Yeni dünya diyor. Ve buradan e, SkyBlock iki nokta biri alıyoruz. Buraya atıyoruz. Burada da olacak. Ee, oldu arkadaşlar. Sonra her şeyi kapatıyoruz. Ee, ben yanlış yapmış da olabilirim ama inşallah olur. İşte giriyoruz. Ee, giriyoruz arkadaşlar. Ee, Minecraft artık böyle bir sorun, yani ilk girdiğinizde artık hızlanacak. Hiç yavaş olmayacak arkadaşlar. O yüzden e, hızlı olacak. Ben eski adımı yazayım hemen. Arkadaşlar benim önceki videolarımda Wolf Time şeyde vardı. Neydi? Ee, Wolf Time yani K F C ailesi gibi bir şey vardı. Bir de şey vardı. E, çekiliş kutusu vardı. Ee, o yüzden onu da izlemenizi tavsiye ederim. Güzel çekiliş kutusundan güzel şeyler çıktı. Ama ben orada sesli kaydetmemiştim. Unutmuştum iki videoda da. O yüzden yapamamıştım. Özür dilerim arkadaşlar. Ee, şimdi giriyoruz arkadaşlar. İnşallah olmuştur diyoruz. Ee, giriyor arkadaşlar. Olmasa yeni baştan da devam edeceğiz arkadaşlar. Evet oldu arkadaşlar. Şimdi SkyBlock e, iki nokta bir diyoruz. Seçen dünyada oyna diyoruz. Ve açılıyor Skyblock'umuz arkadaşlar. Ben size e, bunun, buna özel bir video çekeceğim. E, yani on dakika olacak. E, buna özel yani e, nasıl olacağı, SkyBlock nasıl yani bilmeyenler nasıl oynanacak büyütme. Birazını büyüteceğim. E, o yüzden benim bilgisayarımda virüs olduğu için yeni bilgisayar alacağım. O yüzden kapatınca yani her şey siliniyor. O yüzden e, seri yapmıyorum.
Şimdi arkadaşlar giriyor. Birazcık uzun sürecek. E, çünkü böyle e, şey olunca, Skyblock olunca uzun sürüyor. E, bir de Hexxit modu vardı. Ben onu da başka videoda hmm, koymayı düşünüyorum. Aslında oyuna girerken kasıyordu Hexxit'te. Bir ara girmiştim. Kasıyordu mesela e, Golem'i biliyorsunuzdur. E, onlar vardı. Onu öldüreme, öldürmüştüm Game Mode'da kastığı için. E, Hexxit'te altmış iki tane mod var. E, modlar mesela e, ağacın altına vuruyorsun, hepsi düşme. Harita modu var. E, sonra Game Mode'dan Game Mode'da fazla şeyler var. İşte öyle arkadaşlar. Şimdi incesin. Arkadaşlar e, girene kadar ben videoyu durduruyorum arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. E, işte böyle e, ada, adayla doluyor. E, böyle sen size bir chest veriyor ama bana nedense e, sadece bir kova bir de lav veriyor. E, yanlarda bazen ada oluyor. Bu sefer denk gelmemiş. Ada yok. O, onun içinde chest oluyor mesela. O yüzden e, şimdi ilk e, videoyu burada e, bitiriyoruz arkadaşlar. Aslında bitirmeyelim. Sadece cobblestone nasıl yapılır onu da size göstereyim gelmişken. E, şunu böyle alıyoruz bu ikisini arkadaşlar. Sonra burayı kırıyoruz. E, burayı da kırıyoruz. Sonra e, bu koyacağımız yere bir altını deliyoruz arkadaşlar. E, burada çok önemli olduğu için ben şey yapmıyorum. Arkadaşlar bir dakika, ben buraya şey yapmalıyım. Arkadaşlar bir dakika. Öyle zorlu bir görev. Ben aslında çok korkarım böyle görevlerde. O yüzden buraya alıyor, bunu alıyoruz. Şunu şuraya koyayım. Ve buraya lav koyuyoruz arkadaşlar. Takılan. Sonra buraya da buzu koyup buzu kırıyoruz arkadaşlar. Ben bunu böyle kırıyorum arkadaşlar. Böyle cobblestone e, oluşuyor. Ha, yeni ada geldi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. E, like gelirse, e, bin like gelirse çok sevinirim. E, görüşürüz arkadaşlar. E, e, beğenmeyi ve abone olmayı tekrardan unutmayınız. Görüşürüz.